Abdullah bin Mübarek bir gün yolda gidiyordu. Önünde birkaç koyunla bir çoban çocuk gördü. Ona acıdı ve zavallı, çocuklukta çobanlık yaparsa büyüdükte Allahü Teala'nın ibadet ve marifetine nasıl erişir dedi. Sonra kendi kendine gideyim ona Allahü Teala'yı tanımakta bir mesele öğreteyim deyip çocuğun yanına geldi ve evladım Allahü Teala'yı bilir misin buyurdu. Çocuk kul nasıl sahibini bilmez dedi. Allahü Teala'yı neyle biliyorsun? Bu koyunlarımla. Bu koyunlarla. Onu nasıl bilirsin? Bu birkaç koyun çobansız işe yaramaz. Bunlara su ve ot verecek, kurttan ve diğer tehlikelerden koruyucu birisi lazımdır. Bundan anladım ki kainat, insanlar, cinler, hayvanlar ve canavarlar ve bu kanatlı kuşlar bir koruyucuya muhtaçtır. Bu binlerce çeşit mahlukatı korumaya kadir olan Allahü Teala'dan başkası değildir. İşte bu koyunlarla Allahü Teala'yı böylece bildim. Allahü Teala'yı nasıl bilirsin? Hiçbir şeye benzetmeden bilirim. Böyle olduğunu nasıl bildin? Yine bu koyunlardan. Nasıl? Ben çobanım. Onların koruyucusuyum. Onlar benim korumam ve tasarrufumdadırlar. Onlara dikkatle bakıyorum. Ne onlar bana benzerler ne de ben onlara benzerim. Buradan bir çoban koyunlarına benzemezse Allahü Teala'nın elbette kullarına benzemeyeceğini anladım. Abdullah bin Mübarek, iyi söyledin. İlimden bir şey öğrendin mi? Buyurdu. Çocuk, ben bu sahralarda nasıl ilim tahsil edebilirim dedi. Peki başka ne öğrenmişsin? Üç ilim öğrendim. Gönül ilmi, dil ilmi ve beden ilmi. Bunlar nelerdir? Ben bunları bilmiyorum. Gönül ilmi şudur ki bana kalp verdi ve kendi marifet ve muhabbeti yeri eyledi ki bu kalp ile onu bileyim. Onun sevdiklerine gönülde yer vereyim, sevmediklerine yer vermeyeyim ve böylelerinden uzak olayım. Dil ilmi şudur ki bana dil verdi ve dili zikretmek, onun ismini söylemek yeri eyledi. Bununla onu hatırlatanları dile getirmeyi, ondan bahsetmeyen sözden onu korumayı, böyle sözden uzak olmayı ima etti. Beden ilmi şudur ki bana beden vermiştir ve onu kendine hizmet yeri eylemiştir. Böylece ona hizmet olan her şeyi yaparım. Hizmet olmayan şeyi ise bedenimden uzaklaştırırım. Abdullah bin Mübarek bunun üzerine ey çocuğum, evvelki ve sonraki ilimler senin bana bu öğrettiklerindir dedikten sonra ey oğul bana nasihat ver buyurdu. Ey efendi, alim olduğun yüzünden belli oluyor. Eğer ilmi Allah rızası için öğrendiysen insanlardan istemeyi, beklemeyi kes. Yok, dünya için öğrenmişsen cennete kavuşamazsın dedi. Kıymetli kardeşlerim, bu tür hikmet dolu öğütlerin daha fazla insana ulaşmasını istiyorsanız Allah rızası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. Hayra vesile olan onu yapan gibidir. Bu yüzden bir beğeni bile olsa yorum yaparak ve paylaşarak bu hayra ortak olabilirsiniz. Unutmayın. Bir müminin kalbine dokunmak, ona güzel bir sözle yol göstermek kat kat sevap kazandırır. Rabbimiz hayırlı işlerimize bereket katsın. Sizleri dünya ve ahiretin en güzel nimetleriyle mükafatlandırsın. Videolarımızdan istifade etmek için diğer içeriklerimizi de mutlaka izleyin. Allah'ın izniyle daha fazla Müslümana ulaşmak için desteğinizi bekliyoruz. Selam ve dua ile.